Herkes bana saygı duysun diye hekim olunmaz.
Evet.
Olunmamalı da kesinlikle. Hekimlik hakikaten bir sanat. Hakikaten severek yapılması gereken, insanların bedenine, ruhuna dokunmayı seviyorsanız, dokunabiliyorsanız bu işi yapmalısınız.
Hı hı.
Çünkü şöyle düşünün. Bir insanın en mahremi bedenidir, değil mi?
Evet.
Bedenidir. Sorgusuz sualsiz bir insan kendi bedenini bir tek kime teslim eder? Hekime teslim eder. İşte hekim bu yoğunluğun farkında olarak, bu güveni ve bu duyguyu hissederek bu işi yapabilmeli. O sorumluluğu alabilmeli ama bu işi sevmeli. Sevmiyorsanız bunu hakikaten yapamazsınız. Kendiniz mutlu olmazsınız çünkü. Kendiniz mutlu değilseniz bir başkasını mutlu etmek gibi bir kaygınız da olmaz. Çünkü mesleki anlamda mutluluğu bilmiyorsunuz demektir.
Evet.
Siz şimdi sen bu rolü aldığında mutlu oldun.
Evet.
Kaba tabirle söyleyeyim, bu rol tuttuğunda daha çok mutlu oldun.
Tabii ki de.
Bu rol sevildiğinde, Ali Vefa sevildiğinde çok daha mutlu oldu. İşte meslek bu, yetenek bu. Hekimlik de aynı bunun gibi. Yani mutlu olmayı ve mutlu etmeyi beceremeyecekseniz, bunu istemiyorsanız, sevmiyorsanız bu işi yapmamalısınız. Başka gerisi çok ders çalışmak. Sabahlara kadar sette kalıyorsunuz. Biliyorum 12'de, sabahın 7'sinde geliyorsunuz. Gece 12'de çıkıyorsunuz icabında. Kaç saat oluyor? 12, 16, 17.
12 saati aşmıyoruz.
Ya o arada 8 saat dinlenmeyi bu arada çok çalışıyormuşsunuz gibi lanse etmeye çalışıyorum. Bu iş kanununa aykırı davranmaktan bahsetmeyin. Lütfen o anlamda <laughs> gaza getireyim diyorum ama neyse. Yani dolayısıyla bu işi sevmiyorsanız yapamazsınız. O zahmet çekilmez çünkü.
Asla hocam. Asla. İnsan yaşadığı yeri seviyorsa orası dünyanın en güzel yeridir.
Evet.
Demiş. Hocam peki şimdi yine sorduğum soruyu cevapladınız. Benim sorular offside'a düşüyor. Yani hakikaten konu konuyu açıyor. Siz yağmur gibi gerçekten her şeyi açıkça...
Ya bir taraftan çok konuştuğumu mu söylemeye çalışıyorsun?
Hayır, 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 asla.
Bir şey varsa.
Asla.
<laughs>
Beni sadece soracağım soruları siz kendiniz cevaplayıp beni terse düşürüyorsunuz diyorum. Bu kadar basit.
Olsun, tekrar pekiştirir.
Tamam, peki. O zaman öyle yapalım. Hocam ben soracağım size. Ya bunu izleyen, şu an bu yayını izleyenler için söylüyorum. Okuması gereken bir kitap veyahut da işte bir film var mı? Yani doktor olmaya karar vermesi için. Yani mesela bizim dizinin açıkçası ben bunu söyleyeceğim artık yani. Bunda bir şey yok. Bizim dizinin çocukların doktor olmasında ben açıkçası etkisi olacağını düşünüyorum. Çünkü benim yeğenim bile 7-8 yaşında.
Doktor olmak istiyor. Yani. Ve bu bizim dizi başladıktan sonra oldu. Bunun gibi çevremde de çok fazla örnek görüyorum. Falancanın kızı, bilmem neyin çocuğu, yani isim vermiyorum şu anda ama yani hep böyle bu diziyle birlikte doktorluğu sevdi çocuklar. Tekrardan böyle bir şey oldu. Yani çocukların aklına girdik. Sizin peki hani bunu okuyan doktor olmaya karar verir, bunu izleyen doktor olmaya karar verir dediğiniz bir şeyler var mı hocam? Film ya da...
Diyeceksin ki yani bizim dizi zaten bu anlamda yeterince misyon işte üstlendi. Bizim dizinin dışında başka bir şey aklına geliyor mu diye. Ya şimdi işte aslında çok güzel söylüyorsun. Yani sevmek ya da sevdirmek. Yani şimdi bütün çocuklar belki hekim olmak istemeyecekler ama hekimle bakış açıları farklı olacak. Sempatiyle bakacaklar. Ya bu bir neslin yönlenmesi mesela benim çocukluğumda hatırlıyorum. Beyaz Gölge diye bir basketbol dizisi vardı. TRT 1'deydi o zaman. Hiç kaçırmadığım bir diziydi ama basketbolcu olmadım ama oradaki insanların yaşam tarzı, yaşam felsefesi, çektikleri ve verdikleri mücadele aslında insana yön veriyor sonuç itibariyle. Hani ben bir kitap okunur, bu kitaptan çok etkilendim, o yüzden doktor olayım yerine ailelerin hastane ortamında yaşadığı şeyler o çocukları daha çok etkiliyor. Sizin dizi bir, ikincisi işte aile geliyor, ziyarete geliyorlar, hastayla beraber oluyorlar. Sizin davranış biçiminiz ve çok sevdiği bir insanın hastalık sürecinden sonra şifa sürecinde beraber yaşadığında ana diyor bu doktor olmasaydı, doktor olmasaydı işte ben babaannemi kaybedecektim ya da işte annemi kaybedecektim, kardeşimi kaybedecektim ya da çok kötü olacaktı. Ne kadar güzel bir şey deyip olumlu etkilenebiliyorlar duygusal anlamda. Ama insan hani karar verirken liseden sonra karar vermeye başlıyor. Biraz daha mantığını tartıyor. O zaman hekim olmaya gidiyor. Ama Mucize Doktor dizisi bence sağlık çalışanlarına bakış açısını değiştirdi ve sempati. Çok iyi doktorlar gelecek mesela. Küçük yaştaki bu arkadaşların size bu diziye sempatiyle bakması, tamamı doktor olmayacak belki ama gerçekten olmak isteyenler doktor olacaklar ve onu akıllarına soktuğunuz hala bu meslek yapılabilir, yapılmalıdır şeklindeki duyguyu onlara yaşattığınız için ben müteşekkirim size. İnşallah çok daha fişek gibi gençler gelecek, çocuklar büyüyecekler, çok daha iyi doktorlar olacaklar.
İnşallah.
Sizin mucizelerin üzerine mucize ekleyecekler bana sorarsınız.
Asıl mucize sizlerde tabii ki de. Hocam, çok zor bir soru soracağım size.
Doktorluğu bir kelimeyle açıklayacak olursanız o kelime ne olurdu?
Az önceki sorduğun soruda bizim diziden bahsetme, hani onun dışında bir şey söyle demiştin. Ama o dizinin içerisinde maalesef başka yok. O dizinin ilk kelimesi hekimlik demek mucize demek.
İşte budur.
Bu kadar yani. Tek kelimeyle bu. Yoksa çok anlatırım ama tek kelimeyle bu mucize.
Ben de zaten bunu merak ediyordum hocam. Tek kelimeyle.
Ama bunu yani bizi izleyenler şöyle düşünmesinler ya Taner'le arada anlaştılar mucize hakikaten mucize yani.
Hayır,
Hekimlik mucize yani. Ötesi yok.
hayır, hayır, hayır. Hocamı ben de emin olun yani şu anda görüyorum ve çok mutlu oldum açıkçası yani.
Yani ikimiz de canlı yayın olacağını biliyorduk ama şu ana kadar biz telefonda
Bizi tuttum. İlk moderatörlüğüm, asla yanlış bir şey yapmak istemiyorum. Herhangi bir üç kağıt yok. Önceden alınmış verilmiş sorular yok. Hocama soruyorum işte. Gidişata göre arkadaşlar.
ben de gördüğünüz gibi formal ve gramatik konuşmuyorum. Hakikaten sohbet eder gibi konuşuyorum.
Harikasınız hocam siz.
Çalışıyorum daha doğrusu. Umarım karşıya iyi geçiyordur, bilmiyorum.
Hocam pandemi sürecinde hepimizin değerini anladığı şeyler oldu. Özellikle ev dışındaki yaşamımızla ilgili bazı şeyler daha fazla kıymetli bilerek yaşayacağız yani bundan sonrası için. Bu süreçte siz en çok ne yapmayı özlediniz hocam? Ya da şöyle diyeyim, kimle ne yapmayı özlediniz? Yani hiç şunu yapmamıştım, bunu yapacağım dediğiniz bir şey var mı hocam?
Ya şöyle söyleyeyim. Öncelikle benim için tabii her insanın hayatında beklentileri ve öncelikleri çok farklı ama benim için tabii çocuklarım çok daha fazla öncelikli. Normalleşme dediğimizde ilk yaptığım şey bir koluma bir çocuğumu, diğer kolumun altına diğer çocuğumu alıp onlara sarılıp öpmek oldu. Çünkü neredeyse 2-2,5 ay çocuklarımla uzaktan selamlaştım. Aynı evin içerisinde uzaktan selamlaştım. Bu hakikaten büyük bir hasret yani. Aynı evin içindesiniz ama çocuğunuzu koklayamıyorsunuz bile. Çünkü sağlık çalışanısınız ve riski yüksek. Çocuklarınıza bulaştırma ihtimaliniz var. Onları korumak zorundasınız. Dolayısıyla onlara sarılmayı çok özlemiştim. Onlara sarıldım. Ne yalan söyleyeyim. Sosyal mesafeyi kaldırdım ve onlara sarıldım.
Yok.
Bir de dışarıda gidip bir kahvaltı yapmayı çok istiyorum. Büyük isteklerim yok hayattan. Bu pandemi sürecinde onu gördüm aslında. Hiç kimse yani büyük şeylerin, yani hedefleri büyük koymak farklı bir şey. Beklentileri büyük koymak başka bir şey. Hedefleri büyük koyarsanız mutlaka kendinize ve topluma çok büyük katkınız olur. Ama topluma katkı olmayan beklentilerinizi çok yüksek tutarsanız hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Yani düşünün işte, çocuğunuza sarılamıyorsunuz. Dışarıda bir bardak çay içemiyorsunuz. Değil mi? Bir bardak çay içemiyorsunuz. Ama koskoca Taner Ölmezsiniz. Etrafınıza insanlar pervane dönüyor. İşte bir fotoğraf çektirebilir miyim? Bir imzanızı alabilir miyim? Ama Taner Ölmez dışarıda o insanlarla Bir bardak çay içemiyor. Dolayısıyla hani bugün bana deseniz ki bir bardak çay mı içmek istersin? İşte geçen Elon Musk'ın Amerika'ya uzay mekiği gönderdiler ya, o geminin, o uzay mekiğinin içinde mi olmak istersin? Ben çay içmeyi tercih ediyorum.
Peki hocam, şimdi doktorlar kadar bilgili hastalar olabiliyor bazen.
Evet.
Yani.